Herkese selamlar. Kısa bir aranın ardından yine beraberiz. Bugün sabah erken kalktık. Nedeni bugün hava elverişli. Uzun bir aranın ardından kış ayındayız. Sürekli yağmur, yağış gidiyor. Onun için sabah erken kalktık ve kahvaltı hazırlayacağız. Ormanın derin sessizliğinde, huzurlu ortamında kahvaltı hazırlayacağımız yere doğru devam ediyoruz. Yine domuzlar buralarda mesken tutmuş. Aslında buranın gerçek sahibi onlar. Biz sadece misafiriz. Buralarda izlerini rahatlıkla görebiliyoruz. Yine buraları karıştırmış. Burada da ayak izini görebiliyoruz. Aynı şekilde.
De burada yine. Bu da domuzun dışkısı. Bugün size ateş yakma prensiplerinden de bahsedeceğim. Burada kalın ağaçlar var. Daha incesi var ve en küçükleri var. Ateş başlatmak için biliyorsunuz oksijen, yanıcı madde ve ısı lazım. Yanıcı maddemizi çıra kullanıyoruz. Reçineli. Şu şekilde rendeliyoruz. Daha sonrasında çamı tiftikleyelim ki kolay tutuşsun. Bu burada hazır. Yanıcı maddemiz çıra. Oksijen zaten var. Isı çıkarmamız için de magnezyum çubuğumuz var. Bu şekilde. Üzerine ince odunları. Onun üzerine de daha kalın odunları koyuyoruz. Zemine odunları yerleştirdim düz yatay şekilde. Bu günlerdir yağmur yağıyor, altı yaş. Ee, odunun daha işlevsel yanabilmesi için. Aynı zamanda paralel şekilde yaptığım için arasından oksijen çok rahat bir şekilde girebiliyor. Bu da odunu, ateşi daha çok harlıyor. Daha işlevsel yapıyor. Bu şekilde. Ateş başlatırken magnezyum çubuğunu kullanıyorum. Neden? Magnezyum çubuğunun arkasında bir emek var. Mesela çakmakla çok rahat tutuşturabilirim. Evet, bunu bazı yorumlarda yazmışsınız zaten. Niye çakmak kullanmıyorsun veya kibrit neden kullanmıyorsun diye. Magnezyum çubuğunun arkasında bir emek var sonuçta. Burada yetişmeye çalıştığım bir işim yok. Doğadayım. Bir toplantım yok vesaire mesela. Onun için burada acele edeceğim bir şey yok. Rahat rahat yapıyorum. Ve bundan da haz duyuyorum. Yani başka bir nedeni yok bunun. Ateş başlatmanın hikayesi bu şekildeydi. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz.
Bunu galeta unuyla da yapabilirsiniz. Ben bayatlamış ekmek rendeledim. Onunla da gayet güzel yapabilirsiniz.
Bunda sıralama önemliydi. Yumurta, domates, biberler önce pişirdim. Sosis de önce pişirdim. En hızlı pişen burada kaşardı. Bu detayı söylemek istedim. Ben bunları tecrübeme göre anlatıyorum. Bunun okulunu okumadım, gastronomi okumadım. Herhangi bir işinde de çalışmadım yemek üzerine. Bu şekilde ben yumurtayı aynı zamanda az pişmiş de sevdiğim için hızlıca hepsini ayarladım. Aynı anda pişirmeye çalıştım.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi tatlı menümüze geçiyoruz. Çikolatalı muz yapacağım. Doğada oldukça basit ve lezzetli. Yanında da kahve yapacağız. Yapılışı oldukça basit. Yukarı gelecek şekilde tutuyoruz. Ortasını, orta noktayı buluyoruz. Ondan önce yapmamız gereken ölçü var. Burada mesela şu şekilde bir ölçü aldığımızı düşünürsek elimize batmayacaktır ve e, delinmeyecektir. Bu şekilde ölçüsünü aldık. Şimdi ortadan kesiyoruz. Bu parmağım burada fren görevi görecek. Şu şekilde de ayırıyoruz. Çikolatamızı geçirelim. Bu şekilde.
Burada da kuş tüylerini görüyoruz. Kartal olabilir, tilki olabilir. Kuşu burada yemiş. Bu programın da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki keşiflerde, bir sonraki lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.